Çorbaya doldur torbaya, hacıya, hocaya, karıya, kocaya, çoluğa, çocuğa, yaşlıya, gence, her kesime helva. Hadi camilere, hoca, koca koca karılara koca buldurup helva demedi demeyin. Evet, bahçelerde darı, koca adamlara da karı buldurup helva ne helvaymış be. Hadi baş ağrısına, diş ağrısına, boğaz ağrısına, gribe, nezleye, kalbe, kansere, ülsere, tansiyona, şekere de iyi gelir. Tam otuz iki harf vitamini var bunda. A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G, yirmi dokuz harften sonra Y, U, Y, X, T, W var. Bak demedi demeyin. Hadi yaşlıları genceldir, şişmanları inceldir, kellere saç, dullara eş, genç kızlara göbek attırır, erkeklere yorgan yırttırır. Allı güllü, ballı, bademli, mis kokulu helva. Ne helvaymış be. Aşk bir sudur, iç işkudur, aşk bir elmalı şekerine benzer, yalarsın yalarsın sap elinde kalır. Bak demedi demeyin. A aşık olamayanlar, arayıp da bulamayanlar, bulup da mutlu olamayanlar, en büyük aşklar pambıkla başlar. Pambık. Ama Fatma Gül'e de böyle saydım saydım almadı, başına gelmeyen kalmadı. Hem de Seda Sayan'a da dedim bir tane al biriyle kal dedim, almadı, çıkmadı, erkek kalmadı. Türkiye'nin yarısını götürdü karı. Akıllıymış. Arda Turan da benden aldı, Barcelona'ya transfer oldu. Turabi de benden aldı, bak şampiyon oldu. Abana, Şabana, Tigana, Cires, Hones, Dieter Baya, Maradona, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo da benden aldı, ünlü oldu. Bak demedi demeyin. Hadi vay ben duymadım, vay ben görmedim, vay sen burada bağırmadın, vay anam hasta, babam yedi pasta, hoşaf vardı tasta, falan filan, Inter Milan burada benden başka şekerci yalan, diğerleri hep çakma, orijinali burada.
Helal olsun.
Nasıl, moraliniz düzeldi mi?
Çok.
Evet, köpeğinizin pençesi, evinizin penceresi, benden şeker almazsan olasın bulaşık tenceresi. Bir de sizleri temiz.